Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YOLO 5 modülüyle Image Processing yapacağız. Yani resimlerimizi algılayacağız. Burada da YOLO 5 is here böyle bir örnek vermiş bize. İnsan, bisiklet, burada da bir araba olduğunu net bir şekilde algılamış. YOLO 5'in performansı eski YOLO'lara göre daha iyi. YOLO 5X, YOLO 5L. Biz burada YOLO 5L ve 5L'i kullanacağız arkadaşlar. Burada Poco'nun Object Detection'ını gösteriyor ve Colab Notebook'unu vesaire. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bizim kullandığımız roboflow.com sitemiz var. Bu Roboflow sitesi sayesinde labellerimizi oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Biz ilk olarak resimlerimizi makineye öğretiyoruz ve makineye öğretirken de arabanın konumunu mesela belirliyoruz arkadaşlar. Çiziyoruz ve ardından o arabayı binlerce resimden öğreniyor. Ardından da test ediyoruz. Train ettikten sonra da sonuçlarımıza bakıyoruz. İlk olarak arkadaşlar şuradan Colab Notebook'a basıyorsunuz siz. Ben şu an ayarladım buraya. Ve ardından yüklensin. Videoyu hiç uzatmamak adına sol üstten arkadaşlar siz de Drive'da bir kopyasını kaydet diyecek. Ona basacaksınız arkadaşlar. Ben zaten şu an kaydettim. Burayı kapatabiliriz. Ve ardından arkadaşlar bizim resimleri uzun uzun internetten aramamamız için çok kolaylık sağlayan bir tool'umuz var. OVIT V4 Toolkit'imiz. Bu toolkit sayesinde arkadaşlar gerekli olan resimleri indirip labellere ayırabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tool'umuzu ben indirdim GitHub'tan. Şu şekilde code download zip yapıyoruz. Ayıkladım. Main PI arkadaşlar. Şimdi bu tool'un nasıl kullandığını göstermişler bize zaten. Python main PI burada class'ları belirliyor. Apple Orange mesela. Biz burada araba örneği yapacağız arkadaşlar. Mesela caddede hareketle geçen arabaları vesaire deneyebiliriz. Open PowerShell here. Python bulunamadı diyor bende. Çünkü ben Python 3 değil Python diye. Downloader'a burada car diyeceğiz. Bu tool bize labellerle birlikte hepsini indiriyor arkadaşlar. Validation'dan sonra 2 limit diyoruz 1000. Çünkü RoboFlow'da bizim 1000 resim var arkadaşlar proje başına. Enter'ladım.
Şimdi arkadaşlar, indirmeye başladı görmüş olduğunuz üzere. 1000 image ile sınırlandırıldı. Validation için 979 tane indiriliyor diyor. Şurada bakalım. OID dataset train. İşte car kısmına indiriliyor arkadaşlar. Tabi şu an indirmedi. Refreshleyelim. Bu indirme biraz uzun süreceği için arkadaşlar, ben şu an videoyu durduruyorum. Yeniden açacağım birazdan. Arkadaşlar, komutu yanlış girmişim. Kusura bakmayın. Downloader class car type cvv all diyeceğiz. Y sonra limit 1000. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indirme işlemimiz bitti. Göstereyim. Şu OID dosyasının içinde dataset, sonra train arkadaşlar. Ve car diye bir dosyamız var görmüş olduğunuz üzere. Buraya basıyorum. Labellerimi teker teker yazmış. 1000 tane metin belgesi içinde. Ve görmüş olduğunuz üzere araba resimleri var. Tabi arkadaşlar, bu şekilde manuel değil de otomatik indirince bazı resimler sıkıntı çıkarabiliyor mesela. Şöyle çok saçma bir resim çıkmış mesela. Bu yüzden 1000 resim bazen işimizi göremeyebilir. Ama yine de elimizden geldiğince yapacağız. Şimdi arkadaşlar, RoboFlow'a geldim. app.roboflow.com Create New Project diyorum arkadaşlar. Buradan araba veya car diyebilirsiniz. Burada biz bir object'i detection yani tanım bulacağız. Bir kutu içerisinde. Grubun adını da Cars diyebiliriz. Create Project diyorum. Buraya drag drop image diyor arkadaşlar. Burada önemli olan şey, şu dosyaya atıyoruz arkadaşlar. Cars. Böyle direkt dosyayı şu şekilde yüklüyorsunuz. Burada bizim dosyalarımız yüklenirken biz de buradaki işlemlerimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak silelim. YOLO 5'i importluyoruz arkadaşlar ve YOLO 5'in CD ile içine giriyoruz. Git reset işlemi yapıyor önceden kullanıldıysa. Buraya basıyorum. Evet, iniyor.
Ve işlemimiz tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, burada da PyTorch'umuzu indiriyoruz ve indiğinde de Torch'un versiyonunu vesaire print ediyor. Bu video biraz yazılımla ilgili değildi arkadaşlar. Yine yazılım tabii ki ama şimdi arkadaşlar, şimdi buraları göstereyim size isterseniz. Mesela demiştim size arkadaşlar, car görmüş oluyoruz. Car. Buraları kendisi tanımlıyor. Mesela bunun car'la alakası yok. Bunları gelip de silebilirsiniz arkadaşlar. Alakası olmayanları tek tek uğraşabilirsiniz. Burada yine car'ımızı şunun içinde belirlemiş. Şurada da belirlemiş. Görmüş olduğunuz üzere. Allah. Evet, onu silelim mesela. Öyle bir şey istemeyiz. Sonra buraya bakabiliriz. Yine bir araba resmi. Bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz kendiniz de resimleri yükleyip car diye grup açıp mesela şu şekilde create tool arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mesela burayı tanımlıyorsunuz arkadaşlar ve grubunuzun ismini veriyorsunuz bu şekilde. Ama bunu deleteleyeceğim ben. Evet, delete'leyemedim. Nasıl deleteleniyordu bu ya? Neyse. Ha, undo var direkt. Tamam, undo attık. Şimdi arkadaşlar, PyTorch'umuz da inmiş görmüş olduğunuz üzere total memory'sini vesaire yazdı. Şimdi arkadaşlar, bize diyor ki YOLO V5'i PyTorch olarak indir TXT formatında diyor arkadaşlar. Burada finish uploading butonu var arkadaşlar. Burada train için ne kadar istiyorsun, valid için ne kadar istiyorsun, bir de test için ne kadar istiyorsun diyor. Bunu ben istersen bu şekilde değiştirebilirim. Ama ben şu şekilde istiyorum. 80 test için hiç kalmasın hatta. Şu şekilde. Evet. Böyle dağıtacağım ben arkadaşlar. Şimdi bunlar yine yüklene dursun. 14 dakika var diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, burada replace this link diye bir şey var arkadaşlar. Burada bize bir link verecek. Biz de onun en sonundaki kısmı buraya yazacağız arkadaşlar. Şimdi yine videoyu durduruyorum.
Ve arkadaşlar, indirme işlemimiz bitti. Görmüş olduğunuz üzere 999 tane image'imizi, 2 tane class'ımızı başarılı bir şekilde yaptı. Şimdi processing, generate arkadaşlar. Generate'e basıyoruz buradan. Burada da bir download işlemi var. Bu biraz kısa eskisine göre. Image'leri generate'liyor. Buna car diyebiliriz. Save name. Arkadaşlar, ardından burada bize more, pardon, export olacak burada arkadaşlar. YOLO V5 PyTorch show download code deyip continue diyoruz arkadaşlar. Şurada YOLO V5 PyTorch arkadaşlar. Continue diyorum. Şimdi burada bize bir key verdi arkadaşlar. Aman dikkat edin arkadaşlar, bu key'i kimseyle paylaşmayın. Çünkü bu key'i ele geçiren insanlar sizin hesabınızı da ele geçirebilir. Arkadaşlar, böyle bir şey belirtiliyor. Burayı kapıyorum ve bu sayede arkadaşlar RoboFlow'daki şeyleri aktarıyor arkadaşlar, indiriyor. Bu şekilde indirildi. Data dosyamızı oluşturuyoruz arkadaşlar. No such file or directory. Bir yeri unuttuk. Bir daha açalım bunu. Evet arkadaşlar, sanırım bir hata oldu. Bir Drive'da bir kopyasını kaydedelim. Ben belki de arkadaşlar <clears throat> Drive'a kopyasını yapmayı unutmuşumdur. Şöyle durdurayım ben yine. Arkadaşlar, kusura bakmayın, küçük bir hata olmuş. Ben key kısmını sadece yapmışım. O yüzden hata çıkmış. Şimdi bir daha bütün linki kopyalayıp şunun içine attığımızda arkadaşlar, extracting'de bütün labellerimizi, txt'lerimizi indirdik arkadaşlar. Burada yine bir data YAML'ımızı oluşturuyoruz diyorum. Data YAML'ı okuyoruz arkadaşlar. Train images'inde, train validation'da valid images içerisinde almışız. Names'i de car olarak belirtmişiz.
Bu data YAML'ı hiçbir şekilde ellemeyin arkadaşlar. Mesela buraya araba yazayım, onun üstünde araba yazsın diye bir şey yok. Çünkü biraz önce gösterdiğim gibi göstereyim. Bunların içinde zaten hepsi teker teker kare olarak belirtildiği için bu sefer sisteminiz error verebilir. Verebilir değil, verir hatta. Burada data YAML'dan işlemlerimize başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak modelimizi eğiteceğiz. Bu tamam arkadaşlar. Ardından YOLO 5S'i kullanacağız arkadaşlar. Yani en hızlısını kullanacağız. Bu şekilde. Bunları teker teker çalıştırıyoruz arkadaşlar. PyTorch ile ilgili işlemlerimizi yapıyoruz. Şimdi de template'imizi oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada Train Custom YOLO 5 V5 diyor. Burada image'lerinizi tanımlayabilirsiniz diyor. 5'leriniz 5 leri tanımlayabiliyorsunuz diyor. Bu şekilde arkadaşlar. Biz burada Python image, train py image. Arkadaşlar şimdi pardon ya, ben daha eğitmedik ki makineyi. Benim kafa gitti arkadaşlar. Şimdi train py image'lerimizle şey yapıyoruz. Şimdi bu epoch'u arkadaşlar ne kadar azalırsanız bu makinenin öğrenmesi o kadar hızlı olur. Ben burayı ya 5 ya 10 öneriyorum. Burada da 5 kullanacağım. Data YAML üzerin datayı data YAML şey yaptık. Ve çalıştırıyoruz. Şimdi hiç kapatmama gerek kalmayacak çünkü 10 saniye içerisinde direkt yapacak. Eğer ki burayı 100 kalsaydı uzun bir süre bekleyecektik. Evet. Yani 10 saniye dediğim şu 4 4'ü de yapacak arkadaşlar. Şu şekilde birincisini yapmak üzere. Evet, yaptı. Burayı ben yine durdurayım. Evet arkadaşlar, oldu. Val time'ımızı da 1 dakika 20 saniye olarak yazdı. Şu an biz makinemizi eğitmiş durumdayız arkadaşlar. Bu TensorBoard ile analizlerimize bakabiliriz. Geliyor şimdi.
Bekliyorum. Geliyor. Burada arkadaşlar çok daha hızlı bir şekilde train yaptığını görebilirsiniz. Normalde ben ilk başlarda bilmediğimde 100 alıyordum arkadaşlar. Şöyle oluyordu. Buradan geliyordu. Yavaş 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 gidiyordu. Bayağı upuzun bir yol oluyordu burada arkadaşlar. Burada train ne bakabilirsiniz. Bayağı hızlı bir şekilde halletmiş. Buraları geçiyorum. Plot ile yine. Şimdi arkadaşlar ilk olarak burada gerçekten eskiden tanımladığımız şeyleri bir daha tanımlayabilecek mi diye bakıyoruz. Yani trainlediğimiz image'lere bakıyoruz burada. Test image'i ben hiç bırakmamıştım hatırladığınız üzere. Evet, car, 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 car. Hepsini görmüş olduğunuz üzere yine tanıdı. Burası train. Yine train'e bakıyoruz arkadaşlar. Burada şimdi tanımlamak için runs'ın içinde train var mı diye kontrol ediyoruz. Ve yine bunun içinde best pt ve last pt diye var mı diye kontrol ediyoruz. Ve burada train işlem, ay, detect işlemlerimiz başlıyor arkadaşlar. İsterseniz bir tane araba 5 saniye video var. Araba gif dersek daha güzel olacağını düşünüyorum. Görseller. Havali. Evet, bunun pek bir şeyi yokmuş. Hareket eden bir araba olsa güzel olacak ama şu olabilir. Yani yapabiliriz bunu. Copy image adresi diyorum ya da save image. Save. Yani give to input mp4. Kendiniz sonunu bu arada MP4 yaparsanız çalışmaz. Onu da söyleyeyim. Convert diyorum. Birazcık bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Burayı downloadlayalım. Tenor.mp4'ümüz indi. Bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar, şurada dosyalara basıyoruz. Runs YOLO 5'in içinde runs train, evet, train YOLO 5S results. Ha, pardon, pardon, pardon. YOLO 5S test image. Burada bizim testimiz yok zaten. Hata, bir saniye, ben bunu bulup geliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o şekilde yapmayalım. Direkt buraya dosyamızı yükleyelim. Tenor mp4, pardon, Tenor mp4'ü yüklemeyeceğiz biz. Aa, evet, Tenor mp4'ü yükleyeceğiz. GIF yüklüyoruz diye düşünün. MP4'ümüzü yükleyelim. Evet, yüklendi arkadaşlar. Buraya source'umuza tenor.mp4 yazabiliriz. Ve ardından arkadaşlar detect PI ile tanımlıyoruz. Tenor mp4 not exist dedi. Content YOLO 5 Tenor mp4. Buraya atalım. YOLO 5. Şimdi atalım. Bu sefer böyle bir deneyelim. Evet, bu sefer buldu. Ve done dedi arkadaşlar. Runs detect esp2. Runs detect x2 tenor mp4. Bunu indirebiliriz arkadaşlar. Veya buradan nokta jpeg değil de buradan nokta mp4 yapıp bunları buradan da seyredebilirsiniz ama GIF desteği yok sanırım. Show in folder diyelim ve bir izleyelim nasıl bir sonuç vermiş. Evet, GIF'imiz biraz pek kaliteli olmadığı için ve dediğim gibi arabalarda da sıkıntı çıkabilir dediğimden dolayı arkadaşlar böyle bir sorun yaşadık. Ama bir de içimizde kalmasın, bunu bir resimle deneyelim arkadaşlar. Araba resmi diyeyim. Yani en azından bunun güzel bir sonuç verebileceğine inanıyorum. Save images. GIF indirdik. Cancel diyeyim.
Bunların bazı boyutları var arkadaşlar. Burada bu hangi boyutları kabul ettiğini, hangi dosyaları kabul ettiği yazıyordu. Burada yazmıyormuş. Pardon. Tenor nokta gif diyelim mesela. Çalıştırdığımızda hangilerini kabul ettiği yazıyor ama büyük ihtimalle tenor nokta gif not found diyecek. Evet, öyle dedi. Onu deneyebiliriz. Ama daha önce böyle bir araba görmediği için belki hata da verebilir. Ama yapabileceğini düşünüyorum. Show in folder. Rename araba. Ardından şuraya yine bir YOLO 5'in içine atalım. Show in folder remove dedi. Çünkü adını değiştirdik. Araba PNG'yi yine YOLO 5'in içine attım. Bu sefer bununla deneyeceğiz. Araba.png. Evet. Çalıştırıyorum. Done dedi arkadaşlar. XP4'ün içinde dedi. Detect. XP4. Bunu hiç indirmeme gerek yok arkadaşlar. Evet, PNG diyorum. PNG. Allah Allah. Normalde burada göstermesi gerekiyor. Ama yine indirelim biz. Show in folder. Açtım arkadaşlar. Evet, şaka gibi bunu da göstermedi arkadaşlar. Ama normalde size önceden yaptığım örnekleri ekran üzerinde gösterebilirim arkadaşlar. Video üzerinde bir fail yaşadık gerçekten. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, araba üzerinde örnek yapmamız için mesela çok çeşit araba olduğu için arkadaşlar bir sürü resim indirmemiz lazım ve buna da RoboFlow izin vermiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Şimdi arkadaşlar size yaptığım belli şeyleri göstereceğim. Burada bir arı. Burada yine bir arı resmi.